Dertten yeter mi ben düşeceğim yerden yere bilmem. Kaçıncı derdim bile ölsem koyamazsın onu yerime. Ne olur gülüm bizi birden mi ben düşeceğim yerden yere bilmem. Oo, zorlu bir haritalardan birisi daha, birisi daha, birisi daha. Geldik, şimdi buradan çıkacağız. Evet, bekleyin, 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 bekleyin. Sakin, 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 sakin. Yavaş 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 yavaş, hepiniz giderseniz olmaz, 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 olmaz. Olmaz, olmaz, olmaz. Olmaz hepiniz gitseniz. Gelin buraya, burada bekleyin lan. Akılsızlar, orospu çocukları, hepinizi ben mi? Bekle, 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 bekle. Bekle, çekil, çekil, çekil. Abi bu oyun beni delirtecek. Bir dakika, burada durun, gelin durun, gelin durun, gelin durun. Tamam, sikerim sizi. Niye iyilik yapayım amına koyayım? on kişi gitti, al sana birisi gitmiş de. Tamam, şimdi dönme. Agam, agam dönme. Ben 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 bu haritayı hiç geçemedim biliyor musun? Burada hiç birinci olamadım. Dur dur. Burada hiç birinci olamadım. Acı bana hadi. Haydi agam. Haydi dönme. Hadi agana bir güzellik yap. Oo, kurtulduk. Kurtulduk buradan. Bir dakika, millet gidiyor, millet gidiyor, millet gidiyor. Yapma, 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 yapma. Tamam, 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 tamam. Tamam. Orospu çocukları ya. Evet, yeni bir oyun arıyoruz hemen. Saça bak ya. Tam neye benzemişim siz yazın. Hapşıracağım, hapşıracağım, kusura bakmayın. Tam hapşıracakken gidiyor amına. Bir dakika. İtmeyin, itmeyin ananızı s- Bak, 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 itme, itme, ebeni sik. Hayvan oğlu hayvanlar ya. Yavaş yavaş gideceğiz işte. Tamam. Oy oy oy, kaç kişi geldiler lan lan. Allah'ıma kıl payı. Bir dalga geçsem var ya, gidiyoruz.
Dertten yeter mi ben? Başım döndü. Evet arkadaşlar, şu an başım dönüyor. Hadi iki saat. Bir o ele bir bu ele. Başka bir dans yok mu anasını satayım yükleseniz? Bak bir tek bu bir şey kafalı var burada, o farklı bir dans yapıyor. Burnum aktı biraz. Hadi lan. Oha be, oha be, burayı burada yani güzel eşler olmazsa biz nah buraya alırız, affedersiniz de. Hadi bayrakları dikin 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 bayrakları, haydi. Buralar hep bizim olacak gençler. Hadi bakalım, bu bayrakların hepsi bizim. Gelme orospu çocuğu seni, gelme. Gel gel, orada sen kendi bayrağını mı dikiyorsun? Ananı s- Aa, bizim arkadaşı koydum yanlışlıkla. Kusura bakmayın arkadaşlar. Valla oyunda yeniyim. Bu bölümde daha doğrusu. Buraya hemen bunların bayrağını indirelim. İndir indir indir, bizim bayrak. Bizim bayrak olmalı oğlum. Siktir gidin lan. Piç oğlu piçler. Ba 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 ba. Oo, mavi bayrak. Mavi bayrak en güzel bayrak, mavi bayrak. Hoppa. En güzel bayrak mavi bayrak. Aa ha yaş. Kafamı sikeyim. Bir dakika. Orospu çocuklar. Aa. Size de atamıyoruz artık. Bekle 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 bekle. Oğlum bak. Gidin ben belayım lan. Bizim arkadaşlara füze atıyorum. Oğlum bak. Gidin ben belayım ha. Bak sizin bayrağınızı indirmeye geldim. Bak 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 bak. Puştu oğlum. Ananız. Yenin lan bunu hadi. Yiyin onu. Oo, bizim bayrak dikiliyor. Bizim bayrak dikildi maalesef artık. Burası bizim mahalle. Çekil. Bayrağımızı kaldırmamız lazım. Kal orada asker. Asker kal asker. Aferin asker. Burayı da aldık. Burası da bizimiz artık. Oo yavaş yavaş yavaş. Bir dakika bir dakika bir dakika. Lan mavi yap burayı çabuk. Hadi. Çabuk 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 çabuk. Tamam mavi oldu. Lan bak bana bakın oğlum. Lan şşş. Mavi yapın lan üstleri. Hadi çabuk. yedi saniye son. Aha yavaş. Kazandık. Bu kadar işte. Şimdi birinci olacak mıyız acaba? Merak konusu. Büyük merak konusu şu anda. Birinci olacak mıyız? Bak.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Lan koşsana. Şş, orası yapış yapışmış, ondan koşmuyormuş. Puşt oğlum puşt. Yavaş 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 yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Bekle bekle, seni de düşür. Seni de sikeceğim, bekle orospu çocuğu seni. Ya piç ya. Dur sana böyle yer bırakmayayım da. Anan sikilsin öyle. Orospu çocuğu seni. Peşimden gel hadi. Siktir git. Üç kişi elenmiş. Aa, buranın sonu varmış arkadaşlar. Oo. Lan o ne? Lan nasıl? Buydu ha. Orada bizim peşimizde olan buydu. Bir maç daha atalım. Ya bu oyun var ya, tam böyle mal mal şu an ekrana bakıyorum. Acaba hangi harita diye. Ha ha. Yine erotik bize böyle bir şeyler yapacaklar, bir haritayı getirttiler. Yavaş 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 yavaş. Lan yapmayın. Bir dakika. Bir dakika bir dakika, sakinim sakinim sakinim. Yo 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 yo, sakinim sakinim, çok sakinim, çok sakinim, çok sakinim. Çok sakinim. Oo, biraz çözdük. Oo, oo, ay! Yapma. Bekle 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 bekle. Tamam tamam tamam. O dokuz kişi ebenin ama artık on oldu. Nasıl lan? Nasıl gidersiniz öyle? Acilen pro. Tam da giderken yakıştı mı Stumble Guys? Ne zamandandır oynuyoruz seni, yakıştı mı?
Bir daha elendik. Şimdi yeniden bir maça girdim, ayağım ağrıyor ya. Mahallede mahalle maçı yaptık gençlerle. Mahalle maçında böyle topuğum bir yere geldi biliyor musunuz? Böyle hani hikayemi anlatayım ya size nasıl oldu. Tam böyle topa vuracaktım. Bir tane salak takım arkadaşı var bizim. Ben tam vuracağım. O benim ayağıma vurup önce ayağıma vurup sonra topa vurdu. Yani böylelikle ben şut atıyorken ayağıma vurunca ayağım yere geldi. Bilmem anlatabildim, anlatamadım kesin amına koyayım. Neyse siz hayal edin bir şey bir şekilde işte. Tamam tamam, yavaş yavaş. Bekle. Bekle. Dur dur. Bir dakika bir dakika, yavaş yavaş yavaş. Buzunu sikim, tamam buzunu. Tamam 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 kurtulduk. Oy ne rahatladım var ya lan lan lan, millet bizden sonra gelip gidiyor. Yavaş. Tamam geldik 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 geldik. Şimdi buraya kadar getirdim. Hikaye de anlattık. Anımızı da anlattık. Onun adı niye kırmızı amına koyayım? Onun ayrıcalığı ne acaba? Onun adı kırmızı. Kesin oyun ona verecek, göreceksiniz. Öyle bir şey olursa hile. Oyunu oy, yine oynarım. Yine oynarım, yine oynarım. Lan! Lan yine baga gir. Düşme ne amına koyayım. Zaten düşeceğiz buradan. Arkadaşlar bu ne? Lan bu ne? Oyun baga girdi. İki tane yer birden verdi Allah'ıma. Şansa zıpladım, hak kazandık. Enayiler hepsi düştü. Arkadaşlar birisi hileli. Kesin hile var. <coughs> Özür dilerim. Kesin hile var bu oyunda. Lan hile var, bu ne?
Lan o tavuk olan hile ha bu arada. Nasıl gidiyor, nasıl gidiyor? Hileye bakın. Oha lan. Oğlum bilmediğim bir şey mi var? Ne oluyor lan? İlk belki de yani hani bir oyunluğuna dedim ama ciddi ciddi adam hile. Bu ne? Lan bu ne lan? Ne ileri ne geri. Bir dakika, geriye geliyormuş. Şuraya sağdan geçsem. Geçtim. Geçtim. Oo, onlar nereye? Lan bu oyun böyle bitmez ki. Ciddiyim, bitmez. Bitti. Kesin o horoz kazandı, bak izleyin. Kim kazanmış? Bak. Efe kazandı. Hanginiz hileydi amına koyayım? Bir şeyler oldu. Arkadaşlar şu an hala ben şoktayım. Neyse, bu videonun da sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.